Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ülke bölge değiştirme butonuna diğer bir çözümüne bakacağız. Bakalım bu çözüm işimize yarayacak mı veya yaramayacak mı? Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan önceki videoda ben söylemiştim. Giriyorsunuz işte PUBG Mobile ayarlarını sıfırlıyorsunuz falan filan. İşte o sırada değişiklik butonun geri gelmesi oluyor. Peki bu işe yaramamış. Şimdi diğer bir yönteme geçeceğiz. Arkadaşlar yine çıkış yapıyoruz. Çıkış yaptıktan sonra tamir et diyoruz. Olağan tamiri seçiyoruz. Olağan tamirden sonra tamam diyoruz. Tamam dedik, oyun bizi atacak. Tamam mı? Tamam dedikten sonra ana menüye gireceğiz. Telefonun menüsüne veya oyundan çıkacak işte. O zaman PUBG Mobile'e girmemişten önce Wi-Fi kısmını kapatıyorsunuz. Wi-Fi'yi kapatıyorsunuz. Wi-Fi kapatıyorsunuz, öyle PUBG Mobile'e giriyorsunuz. PUBG Mobile'e girdikten sonra size bu uyarı verecek. Uyarı veriyor, sonra tamam, o uyarıdan sonra PUBG Mobile Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz, sonra hesabınıza giriyorsunuz. Hesabınıza girdikten sonra bir ayarlar kısmını yeniden kontrol edin. Bu bir bug gelmiş olabilir de gelmemiş olabilir de. Şimdi başka bir yönteme geçelim. Arkadaşlar ayarlar kısmına geldiğimiz zaman sizde belki vardır. Bu kısımda bakın çıkış yap gizli politikası diye bir yer var. Arkadaşlar bu kısımda datanı transfer et diye, Avrupa bölgesini transfer et diye bir yazı olması lazım. Yani datanı Avrupa bölgesine transfer yapıyorsunuz. İşte böyle bir şey olması lazım. Oraya tıkladıktan sonra kabul et ve kabul etme diye iki buton gelecek. Kabul ediyorsunuz. Kabul ettikten sonra düzelmesi lazım. Eğer ki bu işlemde düzelmediyse burada sunucu seç var. Tamam, sizde de bunlar belki olmayabilir. Ülke bölge ayarı yok tabii. Şimdi ben öyle bir hesap yok bende. Çünkü şu an bilmiyorum yani sorununuzun nasıl gözüktüğünü, sizde bu menünün nasıl gözüktüğünü. O yüzden böyle söylüyorum işte. Şimdi bu kısım yoksa siz de ne yapıyorsunuz? Hemen burada bir bağlama falan şeyleri varsa bunları doğruluyorsunuz. Sizde böyle bir doğrulama, bu böyle bir doğrulama kısmı olması lazım. Üst kısımlarda bir yerde. Onu doğrulamaya bastığınız zaman veya bağla dediğiniz zaman telefon numarası ve alt kısımda başka bilgiler isteniyorsa, mesela böyle bir şey isteyebilir. Telefon numarasını istiyor ve ardından sizin ikamet ettiğiniz ülke falan filan sorabilir. Böyle bir şey varsa bunları doğrulayın.
Eğer bunlar da yoksa önce söylediğim gibi çıkış yapın yanında gizli politikasının yanında sizde olması lazım Avrupa bölgesine data transfer etmek. O yöntemi deneyin bakalım ne olacak. Çünkü ben öyle bir sorunla karşılaşmadım ama belki Almanya kısmında sorunlar yaşanıyor. Diğer hesabımı Almanya bölgesine geçireceğim ve o sorunu çözmeye çalışacağım. Eğer çözersem bundan sonraki videoda o çözümü size sunacağım. Bu video işinize yaramazsa yorumlar kısmında bana belirtin. Yine uğraşmaya devam ediyorum. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.